Evet arkadaşlar. Şu anda karşınızda talihsiz bir kardeşimiz oturuyor. Neden talihsiz diyeceksiniz? Anlattım mı siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Bir gün çok borca sıkışmıştım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Her yolu denedim. İbrahim kardeş diye bir adam vardı. Aradım, İbrahim kardeş çok sıkıştım. Ne yapacağım? Dedi kardeş, iddaa var, iddaa oynayalım. Oynayalım dedim kardeş. Cebimde son yirmi beş lira. Attım yirmi beş lirayı. Akşamı geldi, işteyim. İbrahim kardeş geldi. Tuttu dedi kardeş. elli lira tuttu. Tamam kardeş, çok güzel. Bu böyle giderse tüm borçlarımızı kapatırız. Yarın aradım İbrahim kardeş. Ne oldu bizim iş? Kupon var dedi. Atalım elli kağıdı. Atalım dedim kardeş. Attık elli kağıdı. Akşam oldu aradım. Ne oldu İbrahim kardeş? Ne oldu bizim bu iş? Yandı dedi. Bir şey olmaz, canın sağ olsun dedim kardeş. Ne yapacağımı bilmiyordum. Çok sıkışmıştım. Çalışıyordum. Maaşı bekledim. Maaşı çektik. Gel kardeş dedim. İddia devam. Ya batacağız ya da tüm dertleri bitireceğiz. Attık. Tüm maaşı attık. Hiçbir maçımız gelmedi. Gördüğünüz gibi kağıtlar hepsi önümüzde. Hiçbir maç gelmedi. Hepsi yandı. Eve gittim. Baba dedi ki maaşın nerede? Yok dedim baba. Nasıl yok? Nasıl yok? Bahis oynadım dedim. Koydu beni bir odaya. Başladı. Soyun dedi. Ne oldu baba, ne yapacağım dedim. Soyun dedi sana. Soyundum. Üstüme soğuk su serpti.
Aldı elime hortumu, başladı vurmaya. İki gün boyunca o odadan çıkamaz oldum.
Şimdi ben mi bahtsızım? Sen mi bahtsızsın? Şimdi artık gerisi size kalmış. Bahtsız mıyım? Bahtlı mıyım? Ona siz karar verin. Bir kardeş daha var. Baran kardeş. Onu da dinlemek isterseniz çağıralım. Buyur Baran kardeş, senin de derdini dinleyelim.
Benim Masum kardeş. Hani benim de bir farkım Masum kardeşten yok. Yani kaderimiz aynı yazılmış.
Öyle diyebilirim. Ben de bir gün lisedeyim, okuldayım, sınavdayım işte. Sınav falan, ders, dersler var. Girdim işte okula. Yine İbrahim kardeş çıktı. Cebimde üç milyon var. Bir hafta beni götürecekti o üç milyon. İbrahim kardeşim geldi işte, canı gönülden söylüyorum onda. Dedi işte paraya ihtiyacımız var. Ki benim de paraya ihtiyacım var. İşte bir kupon yapalım. Paramız çıkar elbette de. Çıkmazsa da üç milyon zaten. Onu verelim dedi. Ben de işte uydum ona. O üç milyonu bastı. Zaten beş maçtı. üç milyona doksan milyon falan ediyordu. Bastık. Akşam bekliyorum. Maçlar oynadı falan. İşte hepsi geldi dört maçta. beşinci maç işte son maçta onu bekliyorum. Yani seksen beşinci dakikaya kadar her şey normal gidiyordu. Kupon geliyor. doksan milyon cepte. Onunla ne bileyim sigara alırız. Onu bir aşı falan yaparız diyoruz. Bizi bir ay falan götürürdü. Son dakikada biri çıktı işte. Golü bastı. O bütün hayaller bitti. Yani işte devamında gene kuponlar. Gene bastık işte cebimizdeki beş milyonu, üç milyonu. Bastık da pek bir şey çıkmadı. Hep aynı oldu. Yani bir şey çıkmadı. Yani o üç milyonlarla beş milyonlarla bir yere varacağımızı sandık ama hep cebimizde yokluk. Yani bir kere bu cebimiz para görmedi.
Elimi ne zaman cebime alsam o eti görüyorum ben. O eti hissediyorum ben. Yani bacağımı hissediyorum ben.
Almadı. Bu var. Bu, burada para var. Bakın mesela. Yok, para yok. Yok. Yok bak. Yok. Bu var. Hep aynı yani. Hani İbrahim kardeş de aramızda. Onu çağıralım istersen, onu da dinleyin. Hani bir de o burada burada o da o da onu dinleyin yani.
İbrahim kardeş burada mı? İbrahim kardeş. Buyur seni de alalım kardeş.
Geleyim kardeş.
Buyur kardeş, anlat derdini.
Evet, sizi ben başlattım. Ama bir sorun, neden başlattım?
Neden kardeş?
Çünkü parasızdım. İddia oynayacak üç milyonum bile yok. Hep kendime kupon yapacak bir ortak aradım. Çünkü kupon yapacak param yok. Yaptım, evet yaptım. Ama tutmadı, ne yapabilirim? Sonuçta bu futbol. Ben de biliyorum parasızlığın ne olduğunu. Ben de biliyorum kupon yapmanın ne olduğunu. Benim de çok kuponum yandı. Ama ben yılmadım. Sizden sonra başka ortaklar buldum. Onlarla çok kazandık. Çok kazandık maçta. Sonra o paranın hepsini bir kupona bastım. Yine yandı.
İddaa pişmanlıktır.